Selamun aleyküm gençler.
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Oo dayı ne yapıyorsun? Merhaba kardeşim benim. Merhaba.
Kadir sendin değil mi?
Ha, eyvallah sağ olasın.
Meşhur Kadir bu, bahsettiğim meşhur Kadir bu.
Oo ulan. Aslan parçası ne yapıyorsun? Merhaba. Ne yapıyorsun?
İyiyim sen abi.
Eyvallah. Evet Ramazan hocam, beyler çok e, uzak yerden geldi.
Hoş geldin abi. Murat abi Kayserili.
E, durumlarınız var. Ender. Çivo. Reco gel gel.
O iş olmaz ha öyle. Meşhur Recep şu abi. Çantalı olan şey yok mu?
Harbiden diyorum o iş öyle olmaz ha.
Aynen.
Poşetli olan.
Abi hoş geldin.
Reco.
Nasılsın abi, iyi misin?
Gel oğlum, özellikle seni tanıştırmamız lazım.
Ramazan. Ender.
Gel.
Eyvallah abi.
Gel Ramazan Hoca ile tanış.
Evet, <laughs> gıyabında tanıyoruz.
Murat. Sen al böyle flashsız çek. Kayıtta şu an.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Şimdi beyler e, öncelikle şöyle yapalım. Hocam ilk etapta kişisel battaniyelerinizi verelim. Yalnız şöyle bir pozisyon var Recep. Bak battaniyeleri kaybetmeyin. Battaniyeler asker battaniyesi kalındır. E, kış geliyor, bir daha böyle bir imkan bulamazsınız. Tamam mı beyler?
Bak bir hayırsever kardeşimiz Allah razı olsun. Hiç tanımadı, görmeden, bilmeden on numara battaniye yollamış.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben İstanbul'da ben de ayarladım, baktım. Ama öyle kalitesi gerçekten yani ben İstanbul şartlarında bile Allah sizden de razı olsun.
Allah Allah razı Allah Allah razı olsun.
Hayır duası edin. O kardeşimize de dua edin. Bize de dua edin.
Allah razı olsun.
Aynen. Ankaralı bir abimiz gönderiyor battaniyeleri. Buradan Ankaralı Eren abime, aynı zamanda vasıta olarak bize, rahmani olarak sizlere ulaşmamızı sağlayan, e, mücadele eden Ramazan abimize.
Allah razı olsun.
Kendisi hocadır. Aynı zamanda depremlerde, doğal afetlerde, e, kazazedeleri kurtaran, sellerde falan e, ekiplerin başlarında kendisi.
İtfaiyeci arkadaşlar.
E, şimdi öncelikle battaniyeleri verelim. E, nasıl yapalım hocam? Battaniyeleri verelim.
Verelim. Şimdi herkesin battaniye ihtiyacı var mı? Olan yok herhalde.
Yalnız şu konuda teminat isterim bak arkadaşlar. Burada yabancı yok. O battaniyeleri sağa sola koyarken dikkatli koyun, kaybetmeyin.
Tamam abi, tamam.
Bak kış geliyor, bulamazsınız, anladınız mı?
Tamam abi, tamam. Hep sayılı.
Recep, nasıl
Aynen sırayla gelin alın arkadaşlar. Hı hı.
Abi sabır abi. Almayan kim var? Siz aldınız mı? Ben kaldım.
Tamam tamam.
İki kişi var.
Tamam. Arkadaşlar bak bizden giderken battaniye bulamazsınız. Tamam mı Ender?
Tamam mı arkadaşlar? Tamam.
Recep al.
Allah inşallah dünyası da kazanır. Allah Allah gönlünüz var. Allah razı olsun. Birbirimizi tanıyalım. Yani birbirimizi
Muro sen aldın mı? Tamam.
Tamam, on ikini de şey yapalım.
Şöyle verdim sana.
Bir hep birli birli. Sen almadın mı? Almadım abi.
Al abi. Tamam bak Recep, siz zaten köprünün altında yatıyorsunuz. Battaniyeler ıslanmasın. Köprünün altı su alıyor. Oraya da geleceğiz haftaya zaten.
Sabah zaten orayı topluyorlar, yıkadıktan sonra tekrar çöp
Tamam, siz Hayatilerle birlikte mi kalıyorsunuz? Şeyle.
Orada köprünün altında oluyor.
Siz de arka köprünün altındasınız değil mi abi?
Hmm, şeyde Taksim'de.
Tamam, Allah'ın izniyle daha güzel olacak. Ee, şimdi hocam, Reco gel. Sen kaç numara giyiyorsun? kırk iki. Bunun gerçekten çok acil.
Tamam.
E, çünkü o ayaklar hep nasır tutmuş.
Tamam.
Ona...
Benim, benim ayakkabım bayağı.
Tamam halledelim.
Hı?
Önümüzde e,
Bak e, arkadaşlar şu an e, acil e, çok az getirdik. üç dört tane sayılı isim var. Reco da bunlardan birisi. Ama önümüzdeki hafta
Benim ayağım kanıyor bu.
isim neydi?
Erhan Çoban.
Şimdi Erhan kardeşim.
Benim keçede yok, ayağım altta kanıyor.
Arkadaşlar bir saniye. Ee, şimdi Makut diye bir dernek var. Bir de İsviçre'de e, bir derneğimiz var. Ee, Allah nasip ederse. Bakın İsviçre diyorum. Yani İsviçre'deki insanlar sizi düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle yani Türk kanı var. Allah razı olsun. Onların yardımıyla biz ayakkabı temin ettik. Ben aslında bugün gittim. E, kırk çift ayakkabı aldım. Yani hepinizin emaneti bizde.
tabii ki.
Ama biz onu önümüzdeki hafta Allah nasip ederse hani dernekten bir organizasyonla nasip olursa biz battaniyenizi, ayakkabınızı, iç çamaşırınızı böyle bir şey düşündük.
Tabii planlı programlı daha profesyonel bir şekilde. Hı hı.
Böyle birer birer dağıtacaktık.
Tabii kişiye yani özel.
Ama
Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok acil üç dört tane ismi olan, bizi bekleyen arkadaşlar var. Onların hakkının geçmemesi gerekiyor.
bu battaniyeleri dahi biz aslında haftaya dağıtacaktık.
Anlatabiliyor muyum? Bu bugün yoktu.
Yani.
Muro aradı beni. Dedi İsmail'lerin işte Sofilerin battaniyeleri yalan olmuş. Adamlar üç dört gündür yatamıyor. Ben de vicdanın azabı çekiyorum. Ben de çünkü sizlerden birisiyim. Bakmayın hani şeklimize. Biz de sokaklarda yetiştik. Suç ortağım. Ender de suç ortağım. Abu da suç ortağım. Bu da suç ortağım. Yani bizim demek istediğimiz pozisyon, ben yaşadığım sürece çerçevesinde size bu tarz böyle hadiseler yaşatmaya çalışacağım. Ama bugünlük battaniye konusunda temkinli olalım. Onlara sahip çıkalım.
Tamam.
Önümüzdeki süreçte planla, programla herkesin yaptığı mekan belli. Kendinizi cezaevine sokmayın, hastanelik olmayın, koronavirüs olmayın yeter.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ya o dernekten de arkadaşlar gelecek. Bakın İsviçre'deki derneğin adı Mayakut. Yani bu arkadaşlar da arkadaşlar da gelecek. Ya arkadaşlar hani bugün bizde var, sizde yok. Yarın Allah bilir. Yarın sizde olur, bizde olmaz. Yani insanız. Birbirimizin elinden tutmamız lazım ama hani biz de sizi sağlıklı görmek isteriz.
Allah razı olsun.
Kötü bir durumda görmek istemeyiz, tamam mı? Allah nasip ederse şeyleriniz bizde, emanetleriniz. Haftaya Allah izin verirse böyle hal hatır sorarak böyle ayaküstü de olmayacak.
Tabii.
Bugün çünkü acil bir durumunuz varmış. Biz ona istinaden böyle geldik, hani bir pansuman olsun. Geceyi sokakta soğukta geçirmeyin diye.
Bak bunlar askeri battaniye, seksenli yıllara kadar T S K'da kullanılan battaniyeler arkadaşlar. Kalındır, keçedir, sizi üşütmez.
Cümlemize.
Tamam.
Var mı bizden bir isteğiniz? Ha şeyin, Reco'nun şeyini verelim.
Tabii Reco'nun hadisesini gerçekleştirelim.
Abi hocam.
Aynen.
Hocam.
Kanka haftaya şu an isme göre geldik ya haftaya.
Şey isme geldi. Hocam.
Tamam.
Haftaya. Allah'tan bir gece sağ.
Bak şöyle söyleyeyim. Benim burada kardeşlerim var.
Ben bayağı Abi benim de ayakkabım yok arkadaşım.
Onlara siz bak e, dayı. Tamam bak şöyle söyleyeyim ben kardeşim. Moro'yla Cino'ya zaten siz söyleyin, onlar bana telefon numaramı biliyor, mesaj atar. Şimdi isme göre geldik ya. Reco'nun hakkını sana versem, Ahmet'in hakkını sana versem olmaz. Tamam mı? Saygıyla karşılayalım. Haftaya daha güzel programlı bir şekilde. Cino'yu da zaten tanıyorsunuz, Moro'yu da Ender'i de. Onlara ulaşın, bana ulaşırlar zaten. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdilik hocam Reco'nun e, kaç numara giydin sen? İki mi?
Baba müsaade eder misin?
Siyah giyiyor hoca. Allah hani ne var?
Aynen.
Sen bir ışık tutabilecek misin?
Tabii. Ee, ışık e, bir saniye versene. Muro senin telefonunu ver. Şifre aynı mı?
Aynen. Şifre yok.
kırk e, dört. Recep'im al kardeşim, hayrını uyrunu gör. Çok değerli bir abiden geldi, tamam mı?
Sadece duanıza talibiz arkadaşlar.
Allah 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 şey var mı?
Tamam.
Kadir Allah razı olsun. Umut var mı?
Mont mu? E, şu an hazırlıksız geldik. Acil geldik. E, şimdilik battaniye ile arkadaşlar idare edin. Haftaya daha program e, planlar dahilinde olur.
Arkadaşlar Tuzla'dan çıktım geldim. Yani inanın hiç böyle planlı programlı değildik.
Hı hı.
Yani bir
Olsun, Allah razı olsun geri geldim.
Tabii. Ya şu battaniyenizi hallettik sizin.
telefonla çıktık geldik. Ha.
En azından yaşayabilecek bir olgunuz var. Çünkü soğuktan insanlar ölüyor. Şimdilik idare edin.
Bağcıklarını falan ayarlarsınız. Tamam.
Reco, ben burada geldiğim zaman o ayakkabıyı senin ayağında görmezsen kafanı kırarım. Çok açık söylüyorum.
E Recep giyer ya Recep.
Ya Recep.
Çıkar ayakkabılarını.
Ayakkabı güzelmiş ya.
Çıkar ayakkabılarını.
Bağcıkları falan hep siliyor.
Ayakkabılarını çıkar.
Orijinal ayakkabı oğlum lan. Mavi cihazdan gelmiş.
Orijinal oğlum, çakma getirmezler.
Otur, çıkart ayakkabını.
Çıkart lan onu.
Ayakkabı kokmasın biliyor musun?
Ya sen çıkar
Lan
O yüzden
kardeşim.
benim şunu yapma.
o yüzden.
Sen çıkar çıkar.
Yazık günahtır ayakkabıya yap.
Lan sen çıkarsana kardeşim benim.
Abi senin artık ya.
Giyin ayakkabını.
Ya benim de
Senin. Sahiplen artık o senin. <laughs>
Aynen.
kokmasın ayakkabı.
Olsun olsun. Sen şimdilik giyin.
Olsun olsun olsun.
Oğlum ters giyiyorsun lan ayakkabıyı.
Ters <laughs> Ha.
Geri zekalı.
Tamam şimdi diğerini de giyin kardeşim.
Ayaklarım bir rahat etsin.
Ha, diğerini de giy Recep. Bir bakayım nasıl seksi oluyor musun?
Dur abi dur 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 dur. Olur, olur mu öyle işte?
Sen dur. Ya.
Olur mu öyle?
Dur dur bırak Recep sen Recep.
Yok olur.
Heh.
Şey ne olur abi?
Tamam. Ben bu ayakkabıları arabaya koyayım, şimdi bu ayakkabıları satarım.
Tamam.
<laughs>
Bak şöyle böyle.
Kap, e, kilide bassanız hocam.
Orayı satardık.
Tamam dur.
Kaptan.
Ya şu poşetten var mı?
Yok abi yok. Başka yok.
Tamam, basabilirsin. Tamam. Reco, ben buraya geldiğimde o ayakkabıları sen ayağında görmezsem samimiyim, kafanı kırarım, biliyorsun değil mi?
He. Ayağımda ya işte.
Ben bilmiyorum yani. Ben uyandırıyorum seni. Satar matar Cino, müsaade etmeyin, tamam mı?
Hadi.
Ya ya satmayacağım.
O bende kader, sen rahat ol.
Vallahi bak söylüyorum bak.
Bende bende o.
Hadi Allah'a emanet ol kardeşim. Cümleten sizi seviyorum beyler.
Oldu abi, iyi akşamlar.
Haklarınızı helal edin. Bak hocam da harbiden dünyanın bir ucundan geldi.
Helal olsun sana da. Helal olsun.
Tamam.
Eyvallah.
Allah razı olsun hocam.
Arkadaşlar Allah razı olsun.
Hocam.
Dua edin inşallah.
Kadir gidiyor mu lan sen?
Bütün itfaiyecilere dua edin inşallah arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar e, şu anda e, Taksim'deyiz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol Recep.
E, dışarıda kalan insanlara e, battaniye yardım yaptık ve bunların hepsi benim çok değerli büyüklerim, kardeşlerim, e, dostlarım. E, Ramazan hocamdan da Allah razı olsun. Gerçekten İstanbul'un bir ucundan bir telefonla geldi. Reco'ya da bu arada ayakkabı ayarladık. Şimdi bizi bekleyen birkaç arkadaş var. Onların da yanına gideceğiz. E, videoyu takipte kalmaya devam edin. Bu arada ilgilenenler, isimlerini sayamıyorum. Biraz e, fazlalaştık bu arada. E, Arzu Işık abla <laughs> mandalina yollamış. E, iki kasa, onları da getireceğim. Murat hatırlat. <laughs> Onları getireceğim. E, Ankara'dan Eren abinin sayesinde battaniyeleri de attık.
Yiyek onları da böyle.
Ramazan Hoca referansımız bizim her türlü. Destekleyenler Neşe abla ve akabindeki bizi destekleyen insanlara teşekkür ediyorum.
Neşe ablanın mı?
Cümleten haklarınızı helal ediniz.
Teşekkür baba.
Ee, bizim üzerimizde emeği olanlara, bu arkadaşların üzerinde emeği olanlara saygıyla çok teşekkür ediyorum. Ramazan Hocam, e, söylemek istedikleriniz var mı?
Yok, ben hakikaten kendi adıma çok mutluyum. Allah sizden de razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz sadece duanıza tabiiz.
Sizden de razı olsun.
Dediğim gibi.
Hı hı.
Allah işinizi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. O kadar yol geldiniz.
Reco'yla Tabii. Reco'yla bir resim.
Recep artık camiada meşhur.
Yok vallahi aşağıdan gelmedi.
Recep her şeyin en güzelini hak ediyor.
Tamam. Muro seni de çok seviyorum. E, Reco ayakkabıyı satmasın kanka, tamam mı? Rica ediyorum. Reco bak o ayakkabıyı harbiden.
Vallahi vallahi yemin ederim bak.
Bak o konuda sabıka var herhalde.
Bak bak ölmüş anamın üstüne yemin ederim satmayacağım. Bak bak yemin ettim bak.
Tamam. Tamam. Hadi arkadaşlar izlemeye, takipte kalmaya devam edelim.
Sen, sen böyle güzel şeylere layıksın değil mi? Böyle. Aynen böyle devam ediyorsun.
Saygılarla.
Hadi saygı.